Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. P U B G oynuyoruz. Ekiple beraber girmiş bulunmaktayız. Adam karşı tarafta. Silah buldu mu?
Hangisinde abi? Gördüm.
Ee, evet, hayırlısı olsun.
Benim önümdeki yerde. Şurada bir yerde. Ya orada da mı var?
Aha. Gidemezsin ki.
Abi iki hit attım. Canı yok, canı yok. Çok iyi.
Aa, bu ne lan? Halı kafe mi? Halı kafe, halı net.
Abi.
Nınınının. Nınının. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. P U B G oynuyoruz. Takım arkadaşlarımızla beraber girdik. Kimler var? Tarla Faresi Kadir, Defertet Burak, ondan sonra Legend Heroes Berke. Hoş geldiniz efendim sizler de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Evet şimdi sevgili dostlar, bayağıdır video atmıyordum kanala, farkındayım. Bu ay değişiklikler olacak, daha önce söylemiştim. Trabzon'daydım ee, bayramda. Ondan sonra bir de cenaze durumları söz konusu olunca birazcık gecikti. Yayınları erkenden başladım ama yayınları böyle uzun tutamadım. Bir saat bir saat yayın yaptım iki sefer. Başka yayın da yapamadım. Şunu şöyle bir lobiye e, yollayalım. Ondan sonra durumlar bu şekilde oldu. Yeni ayda değişik sürprizler olacaktır. Bilginiz olsun. Ee, ve devamında videolar sıra sıra gelmeye devam edecek. Farklı önemli değişiklikler olacak. Yakında duyurusunu, duyuru videosu çekeceğim bu konuyla hakkında, bu konu hakkında. Ee, farklı güzel şeyler sizleri bekliyor. Elimden geldiği kadar dediğim gibi çalışacağım. Ee, ve ondan sonra da e, YouTube'un da başlarım. İçinden geçerim. Artık bakarız. Ben zamanında günde iki video atan adamdım. Her türlü kapışmaya varım YouTube. Hodri, meydan, hodri meydan sana. Sıkıntı yok. Şimdi sevgili dostlar, Military Base'e indik. Safe'in yeri güzel. Buraya bir tane adam indi. Niye indi tek başına onu da bilmiyoruz. Ama indi, bunu da vurduk, yolladık lobiye. Şimdi burada kısa bir loot yapacağız. Ondan sonra da e, mevzu yerlerine doğru ilerleyip win almaya çalışacağız. Şimdi sizler koşun, mutfağa doğru yol alın. Çayları falan doldurun. Hava, hava çok sıcak, soğuk bir şeyler lazım derseniz de e, içeceklerinizi doldurun, serin serin takılın. Karpuz kesin, karpuz yiyin kardeş. Ama gitmeden önce bir like butonuna dokunun. E, yorumlara da bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz kardeşler. İlerliyoruz efendim. Hadi bakalım.
Burada lootlanmış evet, burada buraya da adam inmişti.
Ora nere lan?
Bura, buranın arkasında abi.
Benim olduğum yer abi.
Benim olduğum yerde adam var.
dört numara.
Geliyorum. Aa gördüm, bana koşuyor.
Vuracağım.
Dur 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 bana koşuyor. Gördüm.
Belki gel biz de gidelim.
Gidelim de burayı lootlayıp ne yapalım?
Nereye kayboldu lan o adam?
Vurayım mı? Nerede? Ha.
Vur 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 vur.
Sen ne yapıyorsun otun içinde?
O ne lan?
Buradan bir tane daha çıktı.
Bu otun içinde bekliyordu.
Diyorum ya yat, yatmış gibiydi bunlar.
Buraya inen de buraya gelmemiş herhalde.
Ben anlamadım bunu. D B S yer misin?
Bot falan değil bu ya.
Değil değil. D B S'imin tadına bakmak ister misin kardeş? Ee, güzel vurmuşum. Kafayı mafayı yarmışım.
Sesi duymasam gidiyorduk ha.
Evet. İlerleyelim, ilerleyelim. Neresinde bir numaranın? Allah!
İkinci katında olması lazım. Ne oluyor abi?
Kar sıktı bana adam antenden. Oha!
Antende abi.
Antenin üstünde.
Antende mi?
Antene ne yapmış?
Ha gördüm gördüm.
Antenin üstünde. Dürbün yok ki bende. Iron Sight antenin üstüne M dört sıkıyorum buradan. Kör olacağız. Tam dediler ki Beril var, Beril var dediler.
Ben de Iron Sight'ım ya.
Beril alacaktım. Musin var, Musin alacaktım. Hiçbirini aldırmadın oğlum. Seni vuracağım.
Onu vuracağım.
O kar doksan sekizini de elinden alacağım.
Bir de sekiz x var burada.
sekiz x mi? Mis gibi. Ee, Berke sana doğru ha, haberin olsun.
Aynen
Bana doğru
Bir
merdivenden aşağı
gördüm, beat attın.
attım.
İniyor.
Tamam ben onu indireceğim şimdi. Heh, çok güzel.
Bu başka, bu başka, bu başka.
Bu başka mı?
Tamam.
Aynen.
Öldü bu.
Öldü mü? Çok güzel.
Aynen.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam artık nihayet sanırsam Military Base'i yarım yamalak artık kesikler attım aralara ama temizlemeyi başardık sevgili dostlar. Ee, niye böyle oldu bilmiyorum. Bölük pörçük adamlar sağda soldaydı. Ben şundan kar doksan sekizi yapışayım. İlerleyelim efendim.
Size doğru geliyor. Köprüye doğru geliyor.
Tamam duralım, gidelim köprüye sür.
Burada duruyorum.
Köprüye sür, köprüye sür, köprüye sür, köprüye sür.
Yoldan sürüyor, yoldan sürüyor.
Bu evlerde mi dursak abi?
Tam şurada. Şu an şurada bir yerde. Geliyor size doğru.
Tamam bize doğru gelecek. Buraya dursana, buraya dursana. Sağa dursana. Tamam gelecek buradan. Sol geçiyor, geçiyor. Geldi. İndi adam, tepeye çıkıyor. Vurdum bir hit.
Berk önünde.
Düşürdüm onu.
Helal. <laughs> Adama bak uçtu
Abi tam eziyordum ya.
A adam
ya.
Aha.
Aa.
Düşerek öldü.
Adam adama neler ettik lan?
A, a.
Evet sevgili dostlar, sevgili vatandaşlar, kısa çaplı olay yaşadık. Bir takım olaylar oldu. Tarla faresi Kadir adamları vurdu. Ben bir tür yere kapaklandım. Ondan sonra boşluğuma geldi. Oralara koysam mı koymasam mı bilemedim. Uçak tepemizden geçiyor. Şu an operasyon yapıyoruz. Primorsk'un oradayız. Seyf'in hali bu şekilde. Son yirmi yedi kişi var. Şu anda yılanlaya yılanlaya sinsi sinsi Primorsk'a geldik. Bu arada uçak nereye attı airdrop'u?
Drop'u attı abi iki yüz doksan. Evlere doğru attı.
E burada bur, burada bir mevzu kopar mı? Ne olur? Ne diyorsunuz?
Bence kopmaz gibi. Şu tepeye doğru gidelim.
Şu otuz beş tarafından gelenler olabilir bence.
Bence gaz kapansın da bir arkalanmamamız şey olsun.
O zaman öyle mi yapalım?
Gazı bekleyelim.
Gazı bekleyelim mi bir tur?
Evet evet.
Tamam, okey, gazı bekliyoruz arkadaşlar.
Arkalarlar bence.
Ey İrancıl. Biz artistlik yapma. Win almaya geldik kardeş.
Karşı tepede çok tehlikeli ya.
Bu arada arkadaşlar tipim nasıl? Hey yavrum hey. Bu arada bak karakteri de ona göre ayarladım. Lütfen. <laughs>
<chuckles>
Şey, namlu ucu freni vardı. Heh, tamam.
Değil mi abi?
M dörde artık yavaş yavaş. Ucu, A R ucu bıraktım ha. Alev gizleyici.
Ben de var.
Heh, iyi, okey. Tamam, ufak ufak.
Üç tane kitim oldu.
O nasıl bir safe gene? Oha.
Allah.
C dört mü?
C dört patladı.
Aynen.
O tepeye bir çıkalım ya.
Gazdan çıkan yok gibi.
Aa, seyfi de attı. Sola gidelim o zaman.
Adam yolun ortası mı koşuyor? Yok. Bana öyle gelmiş. Buralar çok kötü bir arazi yalnız ha.
Allah çok kötü safe attı ya.
Her taraf, her taraf çok açık. Şu ön tepeye geçmemiz lazım. Planör oraya iniyor bak bak.
Gördüm abi. Bir ses aldım da.
Operasyonun ismi Martı. Hadi bakayım.
Araba alıp cover mı yapsak araba alıp ya?
Vallahi alalım bence, mantıklı fikir.
Bence de.
Mantıklı fikir. Ben arabaya oturdum, bekliyorum sizi. Ön tepeye geçelim. En, en kötü arabayı sağına soluna bir şeyler atarız.
Arkadan
Kendimizi savunuruz arabanın orada. Şu tepeye doğru geçelim. Benzin ne ayaktı lan orada?
e, benzini de- şey e, arabaya bindiğinde slottan envantere geliyor benzin.
Bendeydi ama.
Yer olmayınca düşüyor.
Aa, yerim olmayınca düştü o zaman.
He.
Bendeydi o çünkü. Sağ tepede adam var.
Tam bu.
Karşıda.
Bir şey diyeceğim.
Ne? üç yüz kırk beş.
Planör, planör buraya doğru alçak uçuş yapıyordu.
üç yüz kırk beş abi buraya bakıyor. Yeşil Toros'un solundaki ağaçta.
Tamam, gördüm onu. Bir tane daha baksan oradan. Bir tane daha baksana. Vurdum bir tane.
Gayet iyi abi.
Body yedi o da bir açmak lazım. Aşağı evler dolu, planör aşağı çakmış. Hatta planörün yanında adam. Tam tahtanın oraya geliyor herif ya.
Ben ağaca bakıyorum.
Bak planörün içinde bir tane yedi o adam ya. Planörün oradan pencereden girdi.
Ağaç pikliyor abi. Ağacın D P'si var bu arada.
Kafayı mı yemiş o? Bir bak bakayım oradan. Bak buraya çocuk adam. Bakacak şu an, hissediyorum. beşten geriye doğru sayıyoruz. A, smoke attı.
Ha, smoke.
Yok, o adam oraya sisi attı. Kendi önlemini aldı. Şimdi size bir uyarıda bulunacağım. seksen tarafından e, hit yeme ihtimalimiz çok yüksek. Birazdan buralar karışır. Çarşı karışır hemşerim. E, planörün yanındaki evin içerisine, yeşil evin
Arabayı biraz şey
Kapıdan atıyor.
Nerede?
içerisine adam girdi. E, ha, ben demin ona bir tane hit attım kendisine tam camdan içeriye girerken.
Kapıdan atıyor abi.
Şu arabayı şöyle
Lan.
Ben de bir attım mavi evin orada. İki kişi bunlar.
İki kişi bunlar, çok güzel o zaman.
Tam böyle yapayım bunun artı. Araba durmuyor.
Sis atılmış oraya. Arka tarafa, kırmızının oralara.
Aynen. İki takım olabilir orada ya.
Yukarıda bir tane jip var. Yukarıda iki kişi var. E, üç yüz beş. Tepe bayır ağacın orada.
Orada demin sis falan vardı, evet.
Tamam. E, üç yüz metre rahat var. Şöyle atsam adam beni denk getirdi.
Motoru aldı. Kit yedim.
Ee, abi abi iyi ateş ediyor, haberiniz olsun. Gazdan adam geliyor, seksen. seksen iki kişi. Bir tane hit attım birine.
Gördüm birini.
Ağaca kaçana hit attım.
Kaskı üç birinin. Şu ağaçtan. Bir kişi var orada herhalde.
Arka ağaçta iki kişiler. İki kişiler. Şimdi şuradan açacağım.
Sıkıştılar oraya.
Birine bir hit attım.
Şu ağaçta değil mi? Gördüm.
Düşürdüm onu.
Gayet iyi.
Diğeri nerede? Aynı yerde mi abi?
Aynı yerde, yakın.
Aynı yer.
Aha.
İki tane headshot yedi, canı yok.
Tamam, iyi.
Aç sola, aç sola.
Soldan açıyorum. Vurdum onu da.
Tamam.
Gayet iyi abi.
Bunlardan bir scope baksak ya.
Onun drop silahı var.
sekiz, sekiz x.
Arabayla git bak.
Aynen.
Sen ona bir yapış. Ee, safe'te değiliz gene biz. Ee, bu D P'li S K S'li eleman vardı ya.
Abi sağ tepeye biz de gidelim. Sağ tepeye gidelim biz de.
Ha, o sağ tepeye geçmemiz lazım bizim. Karşı hani demin ilk, ilk çatıştığımız adamın oraya doğru.
Evet evet. O smoklayanın kaçanın yanına gidelim.
Ee, bu jipin oradakiler muhtemelen eve inmek zorunda kalacak. Orada iki takım var. Tamam, sıkıntı yok.
Burak yarım ya da dikey varsa alsana.
Şu karşıya atalım kendimizi de.
Burada ben de geldim yanına.
Tamam, biz Kadir'le buraya aldık. Ee, Kadir daha ilerleme.
Abi bir şey daha alacağım mı Gökhan?
Ee, M dört kundağı varsa M dört kundağı alalım. Başka bir şeye gerek yok.
Yarım var.
M dört kundağını aldım abi. Yarım atsana Burak.
Butun altında.
Burada adam var Kadir. Uzakta.
Ben dikey aldım. Gel gidelim seye.
üç yüz kırk, üç yüz kırk.
M dört kundağını sen mi aldın?
Gel arabaya.
İki
Ben almadım.
Gördüm abi.
kişiler, iki kişiler. Biri, biri airdroplu.
Bekleyelim biraz.
Bekleyelim, bekleyelim.
Bin bin boş ver.
Bizimkiler gelsin, hep beraber tutalım. İki kişi bunlar.
Yok. M dört kundağı getiriyorum abi sana.
Geliyorum abi.
Burada bizim yanımıza gelirken e, kontak kapat.
Motorla geziyor biri West yönünde. Smoke içinde.
Nerede abi adamlar?
E, üç yüz kırk. Karşıda bak, buradan buradan gözüküyor. E, üç yüz kırk e, tepenin orada, uzaktalar. Bak, vurabilirim adamı. Tuta, muhtemelen body atacağım.
Gökhan abi kundağı attım.
Tutalım abi, gördüm
Adam gördü.
Nerede abi?
tepede.
Adam beni gördü.
Biri düştü.
İki body attım.
Ben göremiyorum.
Tamam.
Hele.
Düşene bas, iki kişiydi onlar.
Tam
Al.
Göstermiyor abi.
işaretlesene yerine.
E, şurası şurası.
Safe'te kaldı o. İşaretledim.
Ha, iki numara. Gaz gaz gelecek onlara. Çok güzel vurdun ona da.
Oyun alanına gitti o.
Kili geldi.
Safe.
Tamam, buraya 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 basıyoruz. Bu adamı vuruyoruz. Sonra aşağı bakıyoruz.
Smoke atıyor.
Buraya basıyoruz.
Tamam.
Adam burada. Vurdum onu.
Çok iyi.
Bir tane daha var.
Yardım edin, yardım edin.
Geldim.
Çok iyi.
Öldü.
Çok güzel. Şu aşağı evdekiler kaldı.
Evet evet, can basın
dört
Kişi onlar.
şimdi.
ve dört müyüz acaba?
İki takım var.
C dört.
Şu an iki takım var.
Aynen.
Şu an iki takım var.
Evet.
Bir benim jipliler dediğim var. Bak çatıştılar. Benim dediklerim oldu.
Oo.
Ev, e, ev açığa çıkacak
Vuralım buradan.
Abi iki ve ikiyiz herhalde.
birazdan.
İnelim aşağı bir şu bir safe yer alalım.
Ev açığa çıkacak. Aynen inelim. Aynen aynen. Ağacın oraya alalım Berke.
iki ve iki galiba. Aynen orayı alıyorum abi.
Orası aynen iki ve iki. Şu an bir daha düştü. Bir şeyler oluyor.
Nak gitti.
Aynen.
Yerdeki bombayı patlattı gitti.
Tamam iki bir dördüz şu an.
Aha iki ve
Aldım birini.
Çok güzel.
iki. Tek olanı vurdun herhalde.
Tamam ikiye dört kaldık sanırsam. Tamam bu evi evi
Kulübeye geçiyorum.
Adam aşağıda.
çıkartmayalım burada.
Mavi evinde.
Ee, ara, bozuk arabanın orada.
Mavi ev.
Bozuk arabanın orada. Ee, kırmızı evin orada bozuk araba.
Mavi evde biri de. Bombanın patladığı yerde.
Vurdum kafasını onun.
Çok iyi. Son adam rushlıyorum.
Yere düştü.
Mavi ev mi? Mavi ev mi?
Evet evet.
Tavalayalım mı?
Yakın mavi ev.
Tavalayalım mı? Tava yok bende.
C dördüm var, C dördüm var.
Deneyelim.
Havadayalım.
C.
Yakın mavi evde değil mi sağdaki?
Evet evet.
Bir tane flash var bende. Flash attım.
Bekle bekle. C dördüm var.
Lacivert gibi olan. Birkaç hit atayım adama.
C dört atma bence ya.
Attım burada burada evde.
Adam evde, evde.
Görüyorum. Kaçıyor dışarı.
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Flash attım.
Çıktı arkada.
Abi bir attım. Bir attım.
Tamam, çok güzel.
Lan beni niye vuruyor?
<laughs>
Lan tavaya atıyorduk ya. Bak yarım hale bak.
Tavam yoktu ya. Yumruğa gidecektim de olmadı.
Allah C dört.
Güzel bir win aldık.
Ben
Kaç kill aldınız? Kaçar killimiz var?
dört.
yedi var.
üç var bende.
yedi Kadir'de var. dört
Evet.
Ben de.
Burak'ta var.
Berk.
üç bende var.
üç de sende var. yedi, dört, on bir.
on dört.
üç daha on dört. altı da bende var. yirmi kill alıp e, oyunun beşte birini vurmaya başarmışız. E, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like butonuna dokunmayı unutmayın. Yakında duyuru videom gelecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.